İyi akşamlar dostlar. dört Nisan iki bin yirmi dört tarihinde saat beşi yedi geçe kamu aydınlatma platformuna Merkezi Kayıt Kuruluşu A Ş'den arkadaşlar borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu geldi. Hemen bakalım nedir ne değildir. Şöyle bakalım. B R K V Y arkadaşlar, yani Birikim Varlık Yönetim, Ereğli, Sodasan ve Yibitaşı arkadaşlar. Hemen ne diyor? Sermaye Piyasası Kurulu'nun ilgili maddesi ve ilgili tebliğ gereğince arkadaşlar pay senetleri borsada işlem gören ortakların kurul kaydında olan ancak borsada işlem görmeyen sutadaki pay senetlerinin borsada satışa konu edilmesi amacıyla, bakın burası önemli, borsada satışa konu edilebilmesi amacı, yani satmak için arkadaşlar Merkezi Kayıt Kuruluşu'na yapılan başvuru, başvurulara ait bilgiler aşağıda yer almaktadır. Burada tabii dikkat çekici unsur arkadaşlar Birikim Varlık Yönetimi A Ş hisselerini Altın Has Holding A Ş satmak için başvuruda bulunmuş. bir milyon altı yüz on sekiz bin dört yüz adet. Dikkat çekiyor. Onun dışında arkadaşlar Sodaş Sodyum'da da Emine Hale Kosif'le Zeynep Ayşegül Kor arkadaşlar büyük ihtimalle ya bunlar eltidir arkadaşlar ya da gelin görümcedir. Ee, gördüğümüz kadarıyla iki yüz bin lot aynı olduğundan dolayı söylüyorum arkadaşlar. Lot sayıları genelde akrabaların aynı oluyor. Ee, iki yüz bin lot satacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Hayırlısı olsun bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.